Canım takipçilerim merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok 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 iyiyiz. Bugün neler yapacağız canım takipçilerim? Bugün Eylül'ün 15'i. Birçok kardeşlerim hep yazdı, teyzeciğim gül çelikleri nasıl yapacağız? Eylül'de ekeceğiz mi? Hep onlara yazdım, dedim ki hiç olmazsa Eylül'ün 15'i olsun, havalar biraz daha serinlemeye başlasın. Ondan sonra gül çeliklerimizi yapacağız diye. Canım takipçilerim, bugün ayın 15'i ve ben videolar çekebilmek için gül çelikleri hazırlayacağım canım takipçilerim. O yüzden sizler isterseniz Eylül sonu, Ekim başı yapabilirsiniz bu işlemleri. Hava ne kadar serinlerse tutma olasılığı çok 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 daha yükselecektir. Ama ben video paylaşmam için sizlerin de işte çeliklerinizi nasıl hazırlayacağınız, ne zaman hazırlayacağınızı onları gösterebilmem için ben biraz erken yaptım. Şimdi de çok güzel tutacaktır bunlar. Çünkü 10-15 gün sonra zaten 15-20 gün sonra havalar daha da serinleyecek. Şimdi bu ayın 15'inden sonra hep yazanlara dedim ki hiç olmazsa Eylül'ün 15-20'si olsun, ondan sonra yapalım diye. Ben şimdi Eylül'ün 15'inde çeliklerimi hazırladım. Ben bayağı oldukça çok çelikler hazırladım canım takipçilerim. Böyle ama size de göstereceğim. Şöyle gül çeliklerimiz var. Bakar mısınız? Bunlar da canım takipçilerim. Geçen sene Ekim'in 6'sında 7'sinde yapmıştık bu gül çeliklerini. Şubat ayında, Mart ayında kadar köklendiler. Ondan sonra işte böyle yoğurt kaselerini almıştık. Tabii birçoğunu saksılara da aldık. Onları da yerlerine ulaştırdık. Ama bunlar böyle video çekebilmem için ilk bunların tutmuş hallerini yoğurt saksılarında ekmiştim. O yüzden değiştirmedim. Size hep o şekilde göstereyim diye. Bakın burada iki tane geçen sene yaptığımız güllerimiz var. Gül çeliklerimiz var. Oldukça güzel, sağlıklı. Burada da böyle yaban gülüne benzer bir gülüm var. Şu an bu açık diye bunu buraya masaya aldım. Böyle güzel çelikler yapabilmek için, böyle güzel güllerimizin olabilmesi için canım takipçilerim. Şimdi bu mevsimde çelikler yapmamız gerekiyor. Şimdi bu minnak gülümüzü de alalım kenarıya. Öncelikle canlarım ne yapıyoruz? Gül çeliği nasıl elde edebiliriz? Gülümüzün artık zaten budanma zamanları geldi. Eylül'ün 15'inden sonra güllerimizi istediğimiz gibi budarız. Eğer gül çelikleri yapmayacağız, gül çeliklerini ekmeyeceksek Eylül ayında da budamaz. Eylül'ün başında da güllerimizi budarız. Hiç önemli değil. Çelik ama çelik alacaksınız, çelik tutturacaksınız. Havaların hep serinlemesini bekleyeceğiz. Şimdi bu kadar, hani Eylül'ün 15'i bizim için başarılı olabilmemiz için yeterli canım takipçilerim. Ben güllerimin 3-5 tanesini budadım. Budarken de böyle güzel biraz kalınca, bakın Hani ne çok kalın ne de çok ince çeliğim. Görüyorsunuz. De ucuna kadar kopardık. Bakın böyle. Şimdi bunu canım takipçilerim öncelikle bu yapraklarından temizleyeyim. Üzerlerinde hiç yaprak kalmayacak. Çünkü bu yapraklar dalımızın içindeki, bu çeliğimizin içindeki suyu emerler ve çeliğimizin gücünü azaltırlar. Ne ekersek ekelim. Bazen güzel görünsün diye üzerinde hemen üstünden bir iki yaprak bırakıyoruz ama aslına bakarsanız kalmamalı. Bakın çeliğimiz uzunca bir çelik elde ettik. Daha da burada tabii ki bakın budanmışlarımız var. Ben tabii hepsini sizin karşınıza yaparsam oldukça çok zaman kaybolacaktır. Şimdi canlarım bakın. Şimdi çelik yapacağımız zaman şunu da şöyle keselim. Hatta şimdi bakın burada böyle yan dalı da var. Bu yan dalını da şöyle keselim. Bir tanesini çünkü bakın böyle kestik. Şurası eğer dalınız müsaitse böyle bu şekilde yanda kesip ekebilirsiniz. Bunlar da çok çok güzel kökleniyorlar. Şimdi çelik yapmak için canım takipçilerim 1, 2, 3. En az 3 göz çeliğinizin üzerinde en az 3 gözünüz olmalı. Daha fazla olabilir, 4, 5, 6. Ama en azı 3 gözdür. Şimdi farz edelim ki 3 göz, biz 4 göz yapalım. 4 göz hemen şu dördüncü gözün üzerinden hemen üzerinden böyle keseceğiz. Canlarım kestiğimiz üst kısımlar düz olacak. Şimdi bir çelik daha yapalım. Bakın. Şimdi buradan kestik ama bu gözün hemen altından keseceğiz ve burası yan olacak. Alta gelecek kısmı, toprağa gelecek kısmı bu şekilde yan kesilecek canlarım. Şimdi burada da varmış. 1, 2, 3, 4. Biz 4 göz kesiyoruz. Hemen bu dördüncü gözün, hemen bu dördüncü gözün üzerinden düz olarak. Canlarım kameramı indirdim rahat görebilmek için. Bunlar benim daha önceden hazırladığım çelikler. Bunları daha doğrusu dün hazırladım. Bir gece suda kaldılar. Şimdi canım takipçilerim, şimdi yine bakın. 1, 2, 3, 4. Dördüncü gözün hemen üzerinden düz olarak kesiyoruz. Altı yan şöyle.
Altı yan, üzeri düz. Ve şeklini bu şekilde koyuyoruz canlarım. Karıştırmıyoruz. Böyle yan şekilde koyacağız. Gül çeliğimizin altı hep aynı yönde koyalım ki sonra şaşırıp ters ekmeyelim gülümüzü. Bu sefer gülümüz köklenmez. Bir çelik daha aldık. Bir çelik daha aldık canlarım. Gül çeliklerimiz gördüğünüz gibi aynı bu şekilde yapıp hazırlanılıyor. Şimdi bakın. Şurada birkaç tane daha yapayım. Şimdi bu ayda gül çeliklerinizi yapar, hazırlarsanız Eylül ayı, Ekim ayı, Şubat'a, Mart'a kadar çelik yapabilirsiniz. Ama en ideali canım takipçilerim Ekim, Kasım, Aralık'tır. Bakın oldukça güzel, oldukça güzel çeliklerimiz oldu. Bakın ben şimdi sizin yanınızda bu kadar çelik yaptım ama benim 100'ü aşkın çeliğimi hazırladım. Allah nasip kısmet ederse onları ekeceğiz canlarım. Şimdi bu çeliklerimizi hazırladık. Bakın burada sade suyumuz var. Bu sade suyumuz. Geçen yıl ekerken bu suyumuzun içine bir kaşık bal ve bir kaşık tarçın attık. Bütün çeliklerimiz oldukça güzel tuttu. Şöyle diyeyim, oldukça güzel tuttu derken gül çeliklerinizi oldukça çok yapın. %25 fire vereceğinizi hesap edin. Mesela 10 tane ekiyorsanız 7 tanesini kesin tutturabilirsiniz. Ama 3-4 tane fire vereceğinizi asla asla unutmayın canım takipçilerim. Şimdi bu sefer bunları duru suya koyuyorum. Bakın. Bunlar daha önce yaptığım çelikler. Bunlar da şimdi sizin yanınızda hazırlamış olduğum çeliklerim. Oldukça güzel, sağlıklı çelikler hazırladık. En az 3-4 göz olmalı canım takipçilerim. İstediğiniz kadar uzun yapabilirsiniz. Orada uzunda sorun yok ama en az 3 göz, 4 göz olmalı ki ekerken 2 göz toprağın içinde kalacak, köklenecek. Üstten bir ya da ilk gözden de çelik filizler çıkaracak çeliğimiz tuttuktan sonra. Canım takipçilerim, şimdi bu havalarda ektiğimiz zaman, şimdi Eylül, Ekim ayında, Kasım ayında bu çelikleri ektiğimiz zaman Şubat'a kadar hiç ellemeyeceğiz. Bunların %25'inde fire vereceğini hesap edeceğiz. Ona göre bolca çelikler yapın. Yaklaşık ben 100'ün üzerinde şimdi bugün çeliğim var. Bunları bu gece suda tutacağız. Yarın Allah nasip kısmet ederse yarın ya da öbür gün bunu bir gün iki gün suda tutabilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Şimdi ben Duru suya koydum canlarım. Şimdi diğer yarısında bir kaşık bal, bir kaşık tarçın hazırlayacağım. Tekrar aynı böyle bir su hazırlayacağım. Çeliklerimin yarısı duru suda, yarısı da bal ve tarçınlı suda duracak. Bir tekrar söylüyorum, bir kaşık bal, bir kaşık tarçını karıştıracağız. Diğer çeliklerimizi de o şekilde tutacağız. Canım takipçilerim, gül çeliklerimiz böyle yapıyoruz. Bu mevsimde artık gül çeliklerinizi yapabilirsiniz. Güllerinizi ekebilirsiniz. Bunun içinde bir gün, iki gün, hatta 3 gün bile tutabilirsiniz. Ama daha fazla tutmayın canlarım. Gül çelikleri böyle yapılıyor. Benim gül çeliklerim hazır. İnşallah bunları ekerken bir ya da iki gün burada suda duracaklar. İnşallah bu çeliklerimizi ekerken tekrar video çekeceğiz. Ben sadece işte çeliklerinizi hazırlayın, suya koyun. Birkaç gün sonra hep beraber ekeriz. İnşallah nasip olursa böyle güzel güzel güllerimiz olacak yine. Bakar mısınız? Bakar mısınız teyzelere? Mis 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 kokuyor bakın. Rengi de bakın. Renk nasıl? Harika. Bayılıyorum. Mis gibi kokuyor canlarım. Tabii bu daha gonca. Bunlar daha gonca. Biliyorsunuz ki güller ilk yıllarında böyle biraz daha cılız olur. Ondan sonra ikinci, üçüncü yıllarında çok makbul, güzel, güçlü çiçek sapları olur. Ama Allah nasip kısmet ederse biz güllerimizi ekeceğiz. Şubat'a kadar topraklarında tutacağız. Şubat'ta, Mart'ta, baharda böyle güzel güllerimiz olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.